Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bir müziğimizi dinleyelim. Mükemmel GTA 4 müziği arkadaşlar. Evet. Herkes geldiyse videomuza başlayalım arkadaşlar. Bugün sizlerle Grand Theft Auto 4 oynuyoruz. Bir Niko Bellic bölümü var. Bir de iki tane daha eleman bölümü var. İkisini de satın aldım. Bunları da oynayabiliyoruz. Şu an tabi ana oyun olan Niko Bellic'e bakacağız. Hikaye modunu girişimizi yapacağız arkadaşlar. Bayağı bir seriye başlayacağım. GTA 5'i de yakında oynayacağım arkadaşlar. Bu oyun bitsin, yani GTA 6 çıkmadan ikisini de bitirmeye çalışacağım. Bakalım artık, kanala abone olursanız çok sevinirim. Hadi videomuza geçişimizi yapalım. Evet, options, ayarlar. Her şey full değil mi? Her şey full olsun. Like, aynen, her şey full arkadaşlar. Evet, oyunumuz başlıyor. Evet, oyunumuz açılıyor. Ne oluyor? Bir dayak yiyor.
Dave, come on.
Evet, come on. Come on, come on.
Niko, what are you doing?
Lan kız niye adamı dövüyor oğlum?
Dave is not coming.
Ah, ignore him. Come on, we got to get this thing ready before we dock.
Ben bunu anlamadı. Ben niye olduğunu da anlamadı.
Here, pass me that.
2008 yapım bir oyun arkadaşlar. Bakalım 2008 yılında böyle gayet kaliteli bir oyun bu arada. GTA 5 kadar iyi, grafikleri çok o kadar iyi olmasa da yine
Yeah.
You ever been?
2008 yılında yapılmış bir oyuna göre acayip iyi.
No.
Crazy place, Niko.
Ya bu oyun böyleyse GTA 6'yı düşünemiyorum yani. O şeyde söyleyeyim.
What you going to do?
I might come back on board, or I might try to make a go of it.
Niko Liberty City'ye geliyor.
Like they say, it is the land of opportunity.
Eskiden nerede yaşadığını bilmiyorum ama hikaye öyle başladı biliyorum.
I always wanted to make it big, own a nice place, get a dog, a house, live the dream.
Hikayesini de bilmiyorum oyunun. Hep beraber öğreniriz umarım. Siz de bilmediğim şeyler varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar.
Like my cousin.
Oh, yeah?
Yes, he's got the lot. House, women, cars, parties.
Evet Niko'cum.
He writes me these wild emails, and after I got into trouble, I thought maybe, then I got this gig, and I spent the next 7 months with you fine people, and I forget it.
Hadi biraz hızlı, biraz hızlı. Oyuna başlamadan video bitecek. Oyunun bir karanlık teması varmış. Niye attın oğlum? Karanlık teması varmış, neyse. Karanlık teması çok karanlıkmış. Yani oyun böyle cıvıl cıvıl GTA 5 gibi değil.
After the war finished, I couldn't get a job.
GTA 4 daha şey.
Nobody could.
Evet, biraz hızlı olsam.
So I did some dumb things and got involved with some idiots.
Ah, we all do dumb things. That's what makes us human.
Türkçesi de yok bunun.
Could be.
Türkçe yaması. Türkçe yamayı da indirir. Şöyle.
Geldi Niko Libery City. Geldi kral. Bakacağız GTA 5 gibi saracak mı yoksa? Biraz karanlık teması olduğu için sarmayabilir çünkü. Çok karanlık yani. Burada nasıl yaşanıyor ki gerçekte böyle olsa kötü. Evet, bir gemi yanaştı. Herkes tanıtmaya falan geliyor.
Hey.
Hey. Niko da bizim elemanı bekler. Geldi. Geldi arkadaşlar. Niko bunu görüyor.
Nico!
Niko.
I can't believe it!
Hey falan.
Bravo, Baratzaru!
What?
Good to see you, man. What? You forget our language?
Kanka falan filan.
Kapusi? Maybe a little. I've been here 10 years.
<laughs>
You could speak English. Remember, we learned of the English girls with the big...
A little, not much.
He hop hop tamam. Bu eleman birazcık kafada var herhalde yani.
You'll be fine. Better than my Serbian.
Ya da Niko'yu çok seviyor. Hadi Niko'yu arabaya atlat.
So good to see you, cousin.
Arabada konuşmaya devam edersiniz.
I can't believe you made it.
Hadi.
Shit, I have to tell you, I had quite the night last night.
Arabada konuşun beyler.
Two women. The land of opportunity. Ah!
Bu yazıları da inan anlamıyorum. Türkçe yazsaydınız daha iyi olur.
Oh,
Oh, viski de gömdü. Diğer herif kafa buluyor.
Still a touch drunk.
a touch.
My cousin is here!
Oh, Roman,
We got to...
Azıcı.
come on, come on, relax.
Oh, come on, come on, come on.
Buddy, just take over the world someplace else, all
İşçiler kızıyor. İşçileri kızdırmayın.
Yeah,
right?
İşçiler
buddy, take
You're in the goddamn...
bir şehrin en değerli elemanlarıdır.
off.
Onlar olmazsa işçi olmaz.
Come on, man.
Cousin is here! Niko Bellic! He's the fucking man!
Tamam hadi arabaya atlayın.
Roman, come on, let's go.
Hadi let's go, let's go.
To the mansion, huh?
Gidelim, gidelim. Niko gidelim diyor. Niko sıkıldı.
Chen! <laughs>
<laughs>
Maybe you should drive.
Oh, maybe I should.
Okay.
Okay.
Okey, okey, okey. Hadi binelim arabamıza.
Hey, is this a cab?
5 dakika oldu ya. Şuna bak.
Where's the sports car?
He's in the shop. Come on!
Niko sürecek. Yani ben süreceğim arkadaşlar. Gösterdiği yere doğru gideceğim.
Drive us to our place on Mohawk.
Nereye gösteriyor? Ha, şu.
He's just up the road. I'll let you know when we're there.
Evet, boş yapmayın reis. Böyle.
Why don't you show me round the city?
Fucking terrorists!
What?
Terrorists! There's been a big scare and you can't go across the bridges so good.
Şarkısını kapattım. Telif melif olmasın.
You without the visa, I would stay in Broker.
Bu ne trafik? Bunu mu bekleyeceğiz?
Fuck it, Hove Beach. Everyone likes us that.
Farın teki gitti arkadaşlar. Bu arada tekrar hatırlatayım. Kanala like atıp abone olursanız sevinirim.
Niko, you ever had two women at once? Four big titties to be playing with?
Devam polis bey.
That is my cab depot, cousin.
Bu eleman niye hiç susmuyor ya? Sürekli konuşuyor.
It is where I make all the money.
Hiç susmuyor. Umarım onun sesinden benim sesimi duyuyorsunuz.
Mislio sam da će umreti I otići u raj, čoveče.
Space diyor, space.
Ne mogu da kažem, da imam.
Ha.
<laughs> Cousin, it's been too long.
E farları açıyor. Farları kırdım ya şu an.
You should have come out earlier.
Birini aç.
Think of all the girls you've been missing out on.
Birini kırdım.
Our country has women too.
Yes, but only locals.
Şuradan gidelim.
Here we have whites, Puerto Ricans and the Asians, Europeans on vacation.
Şurayı gösteriyor. Herhalde burası bizim evimiz. Evimize geldik. Çekelim arabamızı.
This?
<laughs> Come in, come in. Make yourself at home. What's mine is yours.
Come on, come on.
Got him! <laughs> Little bastard. If he paid some rent, I wouldn't care.
Niko da anladı bunun biraz kafada olduğunu.
Oh, shit. Oh, that's not nice. Oh, cousin, it's so good to see you. <laughs> Yeah. Oh, shit.
<laughs> Öyle zıplarsan belini kırarsın kardeşim.
Well, I need to change anyway. <sighs> So,
Sen yat, biz çıkalım birazcık.
So, you full of crap or what?
Kule kule kule.
what?
Where's luxury condo? Where's sports car? Where's Barbara with big titties and Stephanie who sucks like a vacuum?
Niko sinirlendi, ne konuşuyor acaba merak ettim.
What are you talking about?
In your letters to my mother, in your letters to me, all I hear about is Mr. Big, Mr. Roman, living the American dream. Sports cars, condos, women, money, the beach, opportunity. I come here and the only thing big about your life is the cockroaches.
That's right. I got the best cockroaches. I got the best <laughs> dirt.
Screw you, you idiot!
Ahaha, acayip komik.
Okay, I'm an idiot, but you must admit, I have the best line of bullshit you ever heard.
Acayip komik ya. Neye gülüyorsunuz ben onu anlamadım.
Yeah, this I know, asshole.
Bize de söyleyin de biz de gülelim bari.
But here, all I needed was one good guy.
Tamam hadi kalk, zıbarma.
One good guy, I could do well. Not take over the world, but do okay. I have this.
Okey okey.
But what about you? What about you, cousin?
Burası bizim evimiz herhalde, bize verdi burayı.
What? What about me?
What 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 what.
Why you leave home after all this time? First I hear you are running with the wrong kind. Then I hear you join the Merchant Navy. Now you're here. You never tell me anything.
No.
What do you mean, no?
No, I never tell you anything.
No, hayır hayır hayır.
Another time.
Ooh, mystery man, strange and exotic sailor. What happened? Did your captain make you pregnant?
Screw you!
<laughs>
No, no, it's nothing like that. The ships were fine. It was before that. Two things. You remember, during the war, we did some bad things, and bad things happened to us.
Ben boş konuşuyorsunuz.
War is where the young and stupid are tricked by the old and bitter into killing each other. I was very young and very angry. Maybe that is no excuse.
Roman? Roman! Are you sleeping, you fat fuck?
Ah! No, no way.
Come on!
Sinirlendi reis. Reis kızdı.
I gotta get the cab back. It's on the shift.
Karısı aradı. <laughs>
Oh, Jesus, tastes like a rat shot in it.
Roman!
Niko, I've got to run.
Jeez.
Come meet me at the cab office.
What are you talking about?
It's easy. Out the door, turn left, then the first left at the diner, go down one block and turn right on Iroquois.
I'm new here.
Then walk all the way down and we're right there on the
What are you
Git hadi git.
left on the corner of Cisco Street.
talking about, man?
It's really flash. We got lots of titties and some incredible motors. Niko, give me a hug. Good to have you here, cousin. I've got something for you. Oh, damn. Damn, damn, damn. Yes, Vlad. Sorry.
Karısı aradı.
Forgive me, okay? No, no, please don't cut my cock off. Okay, Vlad. Yes, okay.
Şükür bana bıraktınız ya. Tam bura benim evim, anladım. Anladım reis, tamam. Tamam reis, izin ver. Ha, burada benim yatağım. Şuraya oyunu ele aldım arkadaşlar. <laughs> Ben de artık. Ben oynuyorum şu an. Kaç dakika oldu ya, büyük ihtimal hızlandırırım oraları. Fazla yani. Siz bu videoyu izleyeceksiniz. Gidin internetten izleyin yani dersiniz. Neyse ben bir şuradan bir çıkayım. Allah, ne yaptım? Niko nereden uçuyorsun? GTA 5'te böyle şeyler hiç yok. Evet, dışarı çıktık, şükürler olsun. Evet, Niko carın yok. Araban olursa buraya park edersin diyor herhalde. Buradan da yemek yiyebilirsin. Yeriz.
My dearest thanks. For juicy explosion.
Şehre bak ya, acayip karanlık. Ama iyi. İni şuradan bir tane. Dayı.
Someone needs to bathe themselves.
Dayı ters durmuşsun ama.
Give me that one.
Quality merchandise.
Thank you.
Yedi ağzını da sildi eliyle. Helal lan sana. Şurada güzel bir araba bulalım arkadaşlar. Yani hepsi bizim sonuçta. Ben şu arabayı bir alabilir miyim? Güzel durdu. İn lan aşağı.
You don't want this to get ugly, man.
Yürü git.
I only just nicked this myself, man.
Bu araba bundan gayrı benim. Şehirde birazcık geziyoruz. Ha, oyun GTA 5 kadar iyi olmasa da gayet iyi bir oyunda. Buradan görev yerini geçtik. Boş boş gezmeyeceğiz. Görev yapacağız bu bölüm oyunda. Hikayede. Ama bu şeyler umarım hepsi de böyle uzun sürmüyordur yani.
Come on, big guy, either do some work or get out of here. We don't need jokers.
Kız ne işe yarıyor? Niye burada? Niye?
Screw you!
Ne ayak?
Baby, when I look into your eyes, it means something. I see little Romans, I see little Mallorys, I see stars, I see angels.
Ha.
In my homeland, we have a saying.
<laughs> Jesus, Roman, you fucking idiota. How can I take you seriously?
Very difficult, I think.
<laughs>
Gel Niko.
Hello, Roman. Hello, miss.
Mallory, this is my cousin I tell you about, Nico.
<laughs>
Nico, this is Mallory, the beautiful girl I tell you about.
Hi.
See, not everything I tell you is bullshit.
I bet most of it was.
Hey.
I hope you're less full of shit than your cousin over here.
<laughs> This is the woman that I'm going to marry.
Çok açtım.
<laughs> Whatever you say.
I thought you were going to marry me, baby.
What?
Hey, what? Great. You're fucking crazy, man. <laughs>
You should lose a few pounds, otherwise this beautiful lady is going to lose you.
I know, I'm a fat freak. What can I do?
Playing dance?
I will do, man. We spoke of this.
No, we didn't speak. You spoke. Then you say your phone out of batteries. You treat me like a bitch.
Never. I treat you like an idiot, not a bitch, huh?
I guess it's true.
<laughs>
The beautiful woman do like the guys with a funny sense of humor.
Mm-hmm.
<laughs> I'm laughing.
Oho.
I'll get you the money.
I know. And Roman, tell this fucking yokel here, if he doesn't stop staring at me, I'll have his head chopped off and put a film of it on the internet!
Ana. Dayı kızdı dayı. Dayı kızdı.
Ouch.
Ah. Oh, good. Great.
Huh. Yeah, fantastic. <laughs> Look, say what you like, that guy knows how to speak to a lady.
Oh yeah, oh yeah. Yeter konuştunuz kardeşim, hadi ya.
Yes, he's all charm. Come on, Nico, let's go.
Come on, come on, come on.
Darling, I'll see you later. I've got to take my cousin around some more, get him settled. Nico, you're driving us to a hardware store on Dillon Street.
Eleman yine boş boş konuşacak. Arabamız da iyi. Onun arabasına bindik yani. Bu baştaki araba. Ne güzel, ben beyaz bir araba almıştım.
Doing some home and
A backroom game where I'll win all the dollars we need to really see this town.
Kanka sus sus. Ne boş adamsın sen.
Nightclub.
you mop the floor? Neverovatno.
Şehri de geziyoruz bu arada.
<laughs> Honey, no, I'm the janitor because I always clean up.
Görevleri yaparak. Ama animasyonları biraz uzun tutmuşlar.
I always win.
Video çekenler için pek hoş değil.
Get it?
Чистач наравно. I seriously hope your cards are better than your nicknames.
Animasyonları da göstermek istiyorum ama. O yüzden hızlandırılmış bir şekilde göstereceğim arkadaşlar.
Only problem is I'm playing with some money I meant to give to these Albanian scumbags. Here's hoping they don't show up, eh? <laughs>
We got loan sharks after us.
Evet, ne yapıyoruz mesela şu an? Niye buraya geldik?
Roman, šta se dešava?
Nico, wait for me here while I go inside to clean up.
Koş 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 koş.
Shit, I almost forgot. I'm giving you my old phone. My new number's in there. Call me if some Albanians show up in some shitty beige Willard. Those are the guys I owe money to. Do not hurt them. Ladies, this is Roman Bellic, but I guess you already know that.
Hadi koçum, hadi gel. Hadi, bir saattir seni bekliyorum burada.
Leave a message.
Ben eşek miyim burada bir saattir? Bak gideceğim an gelmezsen. Şimdi Roman'ı ara diyor.
All right, I'm coming.
Ha, geliyor geliyor şükür.
Shit, Nico, it's them. They must have been told I was here.
Niye o kendi kapısını açamıyor, sen açıyorsun?
Come back here, you shit!
Ne yaptın oğlum?
Please don't hurt the men after us, cousin. They hate me enough as it is.
Bu aracı mı yakalayacağız?
Get us back to the depot, quick!
Jesus!
Abi silahımız yok. Bunlar bizi... Allah kaç. Kaç kaç arkadaşlar kaçın. Bunlar bize saldırıyor.
All right, cousin, I'll lose them. Sada nije tako teško.
Ne yaptı bu Roman?
Just like the old days, eh?
Arabaya...
In the old days, we were dodging bombs, not loan sharks.
Hey polis bize saldırıyorlar orada.
Just drive. Leave the funny car.
Şöyle trafiği birbirine katarak biraz ilerleyelim. Space'i kullanacağım. Geliyorlar.
My pussy wagon!
Ne ayaksın kardeşim? Geçsene. Bekle geçeyim. O dörtlü yakma bile var abi.
They're gone.
GTA 5'te böyle şeyler.
Perfect.
Buraya park edeyim ben de.
You're a distinctive man, Roman.
We're here. Oh, you like your phone?
Roman.
Maybe one day you get a premium quality one like mine.
Aa.
Then you will have really made it.
Anlar. Evet şu an bana bıraktı. 50 dolar verdi. Roman, Roman. Arabamızı da kanla yıkadık.
It hurts. Please help.
Ah. Be.
I think your country calls that collateral damage.
Hayır çık gözünü seveyim ya. Araba geliyor görmüyor musun? Geçmişsin önüme.
Come on, Daddy, what's your problem?
Yeni bir iş halledeceğiz.
Don't have problem. You do. Don't be a dick, man, come on!
Roman'a saldırıyorlar. Roman'ın arabasına bindi. Siz kimsiniz Roman'a saldırıyorsunuz lan? O benim arkadaş ha. Haberiniz olsun. Geliyorum Roman. Ben varken sana kimse bir şey yapamaz. Umarım bu şarkılar telifli değildir, bir anda başlıyor falan. X'e basınca durduruyorsunuz arkadaşlar. Bunu kendim keşfettim. Arabalar biraz ağır dönüyor ama. Geldi Niko Baba. G ne? G'ye bas dedi.
Get in, ladies.
Hey, Niko, thanks for coming. I should have known Roman would find some excuse not to turn up.
Bunları niye aldık?
This is Michelle.
O adam o haldeyken Niko kızlarla mı dolaşıyor?
Hi, how are you? My place is over on Mohawk Avenue.
Yakışmadı be kral. Michael'ın apartmanına git.
Shit!
This poor car!
How you finding America, Niko?
Not exactly what I expect.
Oo. Geliyorum Michael, beni bekle.
Niko, you know what? You need someone to show you a good time.
Michael bu GTA 5'teki Michael.
Michelle, how about you?
GTA 5 hikayesi de çok yakın zamanda gelecek
Mallory, stop it.
Come on, you guys.
arkadaşlar. Onu ben PlayStation'da 3 kere bitirdim.
You're both single. You're adults. Take a number, Niko.
Hey, I'd like to see you again, Niko.
Bilgisayarda daha indirmedim. Onu da indirince yani videoları gelecek.
You look like that kind of guy I want to get to know.
Öyle söyleyeyim. Geldi Niko.
Thanks for the lift, Niko.
Hadi inin, hadi inin, hadi inin.
Yeah, thanks. Give me a call sometime.
Thanks, thanks. Teşekkür ederiz.
See you soon, Michelle.
Görüşürüz. Güzel hareketler yapmışlar. Roman arıyor.
Cousin, I dropped the girls off. The friend gave me her number, but I don't think Mallory likes my clothes so much.
Haberi yok herhalde, yeni arıyor.
I know just the place for you. It's on Mohawk in Hull. Go and get something a bit more 21st century.
Bizi bir yere çağırdı. Bize sürekli milletin eşekliğini yapıyoruz oradan. Aa, elbise yeri açıldı. Yavaş yavaş açılıyor böyle. Trafik de ne kadar çok ya. Bu kadar da olmaz ki. Geliyorum. Evet, Roman'ı kurtaracağız şimdi arkadaşlar herhalde. Ne yapacağımızı tam olarak bilmiyorum. Yok, kıyafet mağazasına geldi diyor. Ama aynen. Şu arabayı bir şuraya park edeyim. Burada kıyafet seçebiliyoruz. Kıyafetlerimizi değiştirebiliyoruz. Bir şeyler al diyor. Değil mi? Ha. Daha başka seçenek yok mu? Başka seçenek yok abi, istemiyorum. Aynı abi, hiç yakışmıyor. Yani yeşil pek. Ben kıyafet seçmeyi pek sevmem o yüzden. Aynısı. Aynı yere mi girdik? Bu ne abi, hiç yakışmadı. Zaten 50 dolarımız var şurada, onu da gidip bunlara mı vereceğiz? Biraz kilolu gösterdi beni. Yok da hiçbirini abla hiçbirini beğenmedim, ben gidiyorum. Ne yapıyorsun Niko? Hadi ben kaçar.
Ne yaptım? Bir şey mi alacaktım yoksa? Yeni bir şey al diyor. Peki bunu alalım o zaman. Bunu aldım. Michelle yazıyor. Yeni kişi Michelle diyorum. Ne? Evime geleyim ben. Evet, ben evime geldim arkadaşlar. Şimdi yatacağım. Hani Niko yatacak. Evim neredeydi tam olarak? Ha, tam şimdi mi arıyorsun? Hadi açayım.
Hey, Niko. It's Michelle. We met with Mallory, Roman's girlfriend?
Michelle.
I remember. What's up, Michelle?
I don't normally do this, but I thought you'd probably be pretty lonely having just moved to Liberty City and all.
Anladım. Anladım ama bir sonraki videoda reis.
You do not normally do what?
You're not making this easy for me, are you?
Aynen tamamdır.
I'm asking you out on a date.
Boş konuşuyorsun.
I am sorry, I am still not used to how things work here in America. A date would be good. I am getting sick of hanging out with Roman all the time. How about I pick you up from your apartment?
That sounds good. See you soon.
Aa. Michelle kadın biri herhalde. Kadınla buluşmaları falan olacak herhalde kalp malp yazdığı için. Bir sonraki bölümde bunu görürüz artık arkadaşlar. Adam ol Niko. Aynen. Roman'dan da bir tane mesaj var. Yok, okuyamıyoruz onu da. Ben şuraya bir yatabilirim. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Sonraki bölümde devam edeceğiz. Şu Michelle olayına da bakacağız arkadaşlar. Aynen, kaydet. Kaydımızı da gerçekleştirdik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.